Açıklanamayan olay, Dyatlov Geçidi Vakası. 1959 yılının Şubat ayında Sovyetler Birliği'nde yaşanan bir olay aradan geçen 10 yıllara rağmen hala açıklanabilmiş değil. Bu olay tarihe Dyatlov Geçidi Vakası olarak geçti. 9 kişilik deneyimli bir dağcı grubu Ural Dağları'nda kış yürüyüşü yapıyordu. Grubun lideri Igor Dyatlov'du. Hedefleri zorlu bir zirveye ulaşmaktı. Hepsi soğuk kamp ve hayatta kalma konusunda eğitimliydi. Ancak bir gece her şey ters gitti. Kurtarma ekipleri günler sonra bölgeye ulaştığında dağcıların çadırı bulundu. Çadır içeriden yırtılmıştı. Bu en garip detaylardan biriydi. Çünkü dışarı çıkmak için kapıyı kullanmak varken neden çadır kesilmişti? Ayak izleri incelendiğinde grubun çadırı panik halinde terk ettiği anlaşıldı. Bazıları çıplak ayakla, bazıları ise yalnızca iç çamaşırlarıyla eksi derecelerde karanlığa doğru kaçmıştı. Cesetler çadırdan farklı noktalarda bulundu. Bazıları donarak ölmüştü. Ancak birkaç kişinin durumu çok daha tuhaftı. İki dağcının kafatası ve göğüs kemikleri kırılmıştı. Fakat vücutlarında dışarıdan darbe izi yoktu. Bir kişinin dili yoktu. Bazı kıyafetlerde ise radyasyon tespit edildi. Resmi soruşturma başlatıldı. Ancak dosya kısa sürede kapatıldı. Ölüm sebebi olarak rapora şu ifade yazıldı: Bilinmeyen güçlü bir kuvvet. Bu ifade gizemi daha da büyüttü. Yıllar boyunca birçok teori ortaya atıldı. Çığ ihtimali dendi ancak bölgede çığ izi yoktu. Askeri deney iddiaları ortaya çıktı. Ses dalgalarının insanlarda panik yarattığı öne sürüldü. Hatta UFO ve doğaüstü açıklamalar bile gündeme geldi. 2020'li yıllarda yeni incelemeler yapıldı. Ancak hiçbir teori tüm detayları eksiksiz açıklayamadı. Bugün hala kimse şunu kesin olarak bilmiyor. O gece Dyatlov geçidinde ne oldu? Belki de bu yüzden Dyatlov Geçidi vakası tarihin en ürkütücü ve açıklanamayan olaylarından biri olarak kalmaya devam ediyor.